Biraz zor bir değerlendirme olacak.
Zor olacak. Başa baş gidiyorlar şu anda.
Ama teknik anlamda ufak tefek ikimizin de notları var diye düşünüyorum. Zaten onlar belirleyici olacak. En baştan istersen başlarsak, yani daha doğrusu en sondan. Atık konusunda biliyorsun bizim hassasiyetimiz var.
Evet.
Ürünlere saygı duyulmasını, ürünlerin iyi ayrışmasını istiyoruz. Atık konusunda Musa açısından ne diyorsun?
Musa atık konusunda herhangi bir şey yapmamış. Çöpünü de kontrol ettim, baktım. Ürünlere de baktım. Hepsini güzel ayrıştırmıştı. Hatta dolabında da kullanmadığı ürünleri streçleyip kaldırmış, dolaba koymuştu.
Streçlenmiş.
Streçleyerek koymuştu bir de.
Kesinlikle evet. O konuda Fatih.
O konuda Musa öndeydi. Fatih'e baktığımız zaman direkt çöpe, hatta aktüelle de dedim gel burayı göster. Çünkü sağda solda bütün ürünler karmaşıktı. Hatta yarım soğan, kullanmadığı havuçlar hepsi çöpteydi. Bu ürünleri tekrar streçleyip dolaba kaldırıp daha sonraki bir üründe biz bunları kullanabilirdik. Sonuçta çöpe atmak yerine bu ürünü dolaba kaldırabilirdi ve evet.
Tabii yarışmanın heyecanından bazen böyle şeyler oluyor ama işte onlar da belirleyici unsur oluyor.
Ama işte yarışmanın heyecanına Musa kapılmamış o zaman mesela.
Belirleyici unsur oluyor onlar da.
Evet.
Ben de gördüm bir ara çünkü komple ürünlerin hepsini orada attı. Biraz da zaten orayı birazcık pis kullandı.
Yani sonuçta biliyorsun biz bu arkadaşları kura çekimi günü yanımıza çağırıp bütün mutfağı tanıtıp hangi kurallara dikkat edeceğimizi, yarışma formatını tek tek üstünden geçtik ve hemfikiriz.
Kesinlikle.
O yüzden şimdi değerlendirmeye geldiğim zaman alttan almayacağım.
Ve hep şunu söylüyoruz. Evet, burada bir tabak yapıyorsunuz birinci turda. O yüzden herhangi bir strese girmenize gerek yok.
Evet.
Kullandığınız ürünü kalanını güzel bir şekilde muhafaza ederseniz hiçbir problem yok.
Aynen öyle.
Ama tabii orada dediğin gibi yani orada birazcık sıkıntı. Ben de aynı şeyi gördüm. O yüzden atık konusunda bence Fatih iyi değildi.
Tam tavanın üstüne yağlı kağıdını koydu, yağını da boşalttı, zeytinyağını. E, zeytinyağı fazla geldi. E, ne yaptı? Hemen çöpe döktü. E, zeytinyağı çok kıymetli bir şey.
Tabii.
E, kenara ayırıp kullanabileceğim bir ürün. Sadece ısınmış bir yağydı.
Yani Fatih'te de mesela bir ufak şey vardı yine hijyenle alakalı.
Evet.
Orada yemek yaptığı esnada kullandığı bir kaşık vardı. Lavabodaydı o kaşık. Sonrasında başka bir ürün için aradığı zaman aslında kaşığı vardı orada yani fazladan.
Evet.
Ya da arka tarafta da silikon kaşıkları vesaire de vardı. Suya tutup hemen onu oradan aldı, kullanmaya devam etti. Yani tam anlamıyla aslında yıkamadı.
Evet.
Bence o onun için eksi bir puandı. Çünkü bu e, bilemiyoruz biz.
Çapraz bulaşmaya mal veren bir hareket.
Tabii ki de bir çift tadım değil. Tadım kaşıkları ayrı zaten ama.
Yani çok fazla kaşığı olmasına rağmen bu hareketi yapmasını ben stresine veriyorum.
Ya tabii strese veriyoruz. Biz de hani bunu e, orada söyledik zaten. Sunuma gelecek olursak şefim, orada yine bir artısı vardı Musa'nın. Tabağı sıcaktı.
Evet. Tabağı rasyonele attı.
Ne güzeldi. Bak beş dakikayla bile eklese ne oluyor?
Önceden ısıttı.
Sıcak.
Tabağı ellediğimizde, yani Fatih'in geciktiği süreyi bile bekledik. Hepsini aynı anda tatmak için. Ama baktık tabak hala sıcak. Demek ki tabağı ısıtmak yarışmacılar için büyük bir avantaj.
Bence şöyle de bir artısı var. Yani bu isterseniz bir dakika sonra tadın. Hiç fark etmez.
Evet.
Soğuk bir tabağa sıcak ürün çalışırsanız kullandığınız sos kesebilir.
Evet.
Kullandığınız ürün parlaklığını yitirebilir. Kullandığınız işte yemek istediğinizden daha hızlı soğuyabilir. O yüzden sıcak tabak olduğu zaman sos kesmez.
Evet.
Ürün daha güzel görünür. Formunu kaybetmez.
Katı yağ koyduğunuzda donmaz.
O yüzden bence bu çok önemli aslında. Bunu çok çoğu kişi e, yarışma heyecanını kaçırıyor ama sıcak tabağa ürün koyduğun zaman bütün lezzetine dahil etkiler bence.
Evet. Evet.
O yüzden bu konuda Musa yine bir artısı vardı. Sıcak tabak kullandı.
Evet. Şöyle bir durum var. Sıcak yemek sıcak tabakta sunulur.
Soğuk yemek soğuk tabakta sunulur gibi bir kuralımız var.
Yok zaten biliyorsun profesyonel ellerde de ya tezgah altında ya da normal ayrı bir araba olarak sıcak arabalar vardır ki tabakları tabak arabası olarak sıcakta tutmak için.
Evet.
Banket gibi operasyonlarda ya da alakart operasyonlarında özellikle sıcak tabağa çalışılır.
Evet. Evet.
Çünkü bu aslında bir kuraldan ziyade yapılması gereken bir şey.
Evet.
Dediğim gibi soğuk bir tabağa siz sıcak ürün koyduğunuz zaman yapısını da bozarsınız. İşte sos keser, istemediğiniz forma bir anda sulanabilir. O yüzden hele de et gibi ürünlerde sıcak tabak çok önemli. Ben onu özellikle söylüyorum.
Ya evet, şu an ilk turdayız diye ben bu detaylara şu an e, önem vermiyorum. Ama ikinci tura geçtiğimiz zaman tabağın sıcaklığına, üstündeki parmak izine, altındaki lekeye, her şeye dikkat edeceğim.
Ya ben aslında yarışmacılardan şunu yapmasını çok bekliyorum. Yani çok güzel bir dakika var, on beş dakika. Çok da güzel bir mutfak var.
Evet.
Ürünler de var. Orada mesela mini kaplar var. Bir tane peçeteyi koparacaklar. dört beş tane böyle olacak şekilde.
Hafif nemlendirecek.
Hafiften nemlenecek, koyacak oraya önüne. Oradan kullanacak mesela. Tabağın istediği gibi yapmadım. Oradan kullanacak, tekrar yapacak. Yani onu aslında birçok yarışmacı yapmıyor. Ben kimde göreceğim merak ediyorum aslında.
Yani yarışmacılara dedik ki iki tane tabak alın. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız hemen değiştirip kullanırsınız. Musa mesela.
Ama o tabağı bir tane sıcak tabağı kullanmak için onu yaptı. Ben de gördüm.
Evet.
Ama orada işte yine orada yine mesela bir sıcak su hemen olsa, hemen sıcak suyu da dökse, onu temizlese yine bir sıkıntı olmaz.
İkisini de atsaydı mesela tabağın. <laughs> Evet.
Bir de böyle de bir şey var. Yani siz sıcak tabağı yeniden yaparken ya da kenarını silerken yine soğuk bir e, direkt bezle ya da suyla silmezsiniz ki.
Evet.
O soğutmamak açısından önemli bunlar. Bir de bunlar
Tabaklamasını yaparken şefim ürünü koydu, beğenmedi, sonra tekrar sildi.
aynen tekrar sildi.
Sonra en son kaldırıp baktığımızda o bütün izleri tabakta gördük fark ettiysen.
Niye biliyor musun şefim? Çünkü tabak sıcak, ürünü sildiği zaman kuruyor.
Koyduğun gibi kuruyor üstünde.
Yani ondan dolayı aslında biraz daha leke oluyor.
Tabii. İşte.
E, Fatih'in de yine sunumu tabii ki de güzel bir sunumdu. Ama mesela oran olarak bana birazcık daha bir tık daha fazla geldi. Yani o beurre blanc sos dediğimiz sosun biraz daha fazla olması.
Evet. Kaldı ki orada beurre blanc dedi.
Sen de çok seversin sosu.
Ya severim.
Şimdi bilerek sana top atıyorum.
Severim. Yani beurre blanc demek beurre tereyağı demek, blanc beyaz demek Fransızca.
Beyaz.
Beurre, evet.
Sayfamızda böyle bir tarifimiz vardı. Yanılmıyorsam beraber yaptığımız.
Yani beurre blanc olması için bir şeyin beyaz olması lazım mantıken rengi. Tabakta evet, e, beurre orange da yapabilirdi, değil mi?
O zaman ismini değiştireceksin. Değil mi? O yüzden ismini değiştirebilirdim.
Ya da kırmızı yapsa sosu beurre rouge de, diyebilirdi. Demedi. İşte biraz ezbere gidiyorlar arkadaşlar. Tariflere bakıyorlar. Ha ben bunu değiştiririm ama tarifin isminin ne olduğuna çok da takılmıyor bence. Biraz onlara da bakmaları lazım.
Kesinlikle.
Sonra mesela Fatih'in sunumda mandalina yağı yoktu tabakta. Orada bayağı bir zaman kaybetti.
Bence niye biliyor musun orada? Özellikle sordum, hatta altını kapattım açtım bir de. Ya çok yağ koydu mesela.
Evet.
Madem az yapacaksın, az kullanacaksın. Yani tabak için, bir tabak için yapıyorsun.
Yani üç damla, üç damla yağ kullanacak.
Yani o zaman normal acı yağ yaparken biz ne yaparız? Ya işte mantının üstüne yağ yaparken, biber yakarken orantılı bir şekilde yakarız, boşaltırız.
Evet.
Yani az yapsaydı o zaman daha iyi, daha iyi olurdu aslında ama onu yapmadı niyeyse.
Evet.
Ama yine de bir şeyleri
Ve yine de kullanmadı o yağı. Öyle düşün.
e tabi yani bir tabak için çok fazla ürün ziyan oldu.
Bak şöyle bir şey şefim.
Hem ürün ziyan oldu, onu geçtim. Zaman ziyan oldu. on iki dakikalık bir gecikme yaşadı.
Bence burada şöyle de bir şey var. Herkes işte ürünü kullanma açısından efektif olun dediğimiz zaman sadece şuna odaklanıyor. Etin kemiğini kullandım, stok yaptım.
Evet.
Balığın kemiğini kullandım, stok yaptım. Evet, okey, onlar zaten aslında yapmamız, yapmamız gereken şeyler. Asıl bunlar e, belirleyici unsur. Asıl o işte man-, mandalinayı soydun, kabuğunu bir şeye değerlendirdin mi? Ya da işte kendisini bir şeye değerlendirdin mi?
Evet.
Posasını bir diye değerlendirebildin mi? Defne yaprağı mesela, tık buradan defne yaprağı aldık. <laughs> Onu güzel bir şekilde sosuna yedirdim. Bunlar önemli. Ee, en son lezzete gelecek olursak zaten asıl olaylarımızdan bir tanesi yine lezzet.
Evet.
Lezzet konusunda ne diyorsun? Musa balığı biraz tuzsuzdu.
Evet, can alıcı kısmı burası zaten. Biliyorsun ki her şeyi değerlendiriyoruz. Atık, mizanplas, sunum, hijyen ama iş yine lezzette gelip bitiyor. Fatih'in ürünleri lezzetliydi ama sosunda beurre blanc biraz asidikti. Biraz karmaşa vardı, değil mi? Bir garnitür koymuş oraya, püre koymuş. Pürenin de tadı benziyor birbirine. Sosun da tadı benziyor. İkisinin tadı birbirine benziyordu. Sanki farklı bir şey yememiş gibi hissettim kendimi orada. Evet, teknik bir ürün yaptı. Balığı filetoladı. Kalan parçalarını hemen orada bir farsi dolgu yaptı fesleğenle birlikte. Ama fesleğenin tadı ne kadar geliyordu? Çünkü tabakta diğer aromalar çok yoğun. Fesleğen, içerisine koyduğu fesleğenin tadı algılanmıyordu. Porsiyon boyutlarını da biraz doğru ayarlaması gerekiyordu. Tabağın dibini o sosla, asidik sosla kaplamış. E, balık oran orantı yaptığım zaman sosa göre küçük bir balık. Ya sosu az kullanacaktı ya balığı çok kullanacaktı.
Büyük bir tabak seçti.
Evet.
Aslında yani burada ben yani tarife baktığım zaman birkaç tane aklımda tabak vardı.
Evet.
Yani mesela tabii ki de biraz daha genişi bunun.
Şu tabağı biraz daha fine dining.
Şöyle biraz daha şöyle geniş olanı var bu tabağın yine burada.
Evet. Buna bile yapabilirdi.
Ya buna da yapabilir dediğin gibi, tek şu beurre blanc sosu buraya koyup balığı üstüne koyup üstüne direkt minimal şekilde çalışabilirdi. Aslında çok da güzeldi bir. Hatta ben olsaydım onun yerine fesleğenin geri kalan sap kısımlarını da hemen mixten, blenderdan çekerdim. Yeşil yağ olarak kullanırdım hemen üstüne. Aroma verici olarak hem de görüntü olarak hızlı bir şekilde kullanabilirdim ben.
Evet.
Onun dışında yine burada var öyle bir tabağımız.
Evet.
Yani burada var, soslu bir ürün yapıyorsun mesela taneli. Buna koyardın. Ben öyle bekledim şahsen ama maalesef farklı bir tabak kullandı.
Evet.
Aslında aşina bu tabaklara Fatih.
Yani oran orantısında bence sorun vardı.
Evet.
Ee, sos ve püre balığın oranına göre fazla kalmıştı.
Asit olarak da birazcık daha fazlaydı bence.
Asit yüksek ol- olduğu için bu sefer ürünlerin önüne geçiyor. Orada şişeden direkt böyle boca etti, gördün mü o anı?
Evet, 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 evet.
Bu tarz ürünleri dökerken parmağını bastırmak lazım şişenin üstüne.
Bunu bir kere daha söyledik.
Damla damla koymak lazım. Ya da başka bir yere boşaltıp öyle koymak lazım.
Yani bir yarış bir bölümümüzde daha yine böyle asit oranını fazla dedik ama şöyle bir şey var.
Evet.
Burada tabağın hepsini kaplıyor bu. Yani mecbur onu yiyeceksin altında.
Evet.
Ekstra olsa ya da az olsa hani mesela ne dedik?
Mecbur. Ürüne de temas ediyor.
Jel vardı yine bir yarışmamızda. Asit oranı fazlaydı.
Evet.
Ama onu kaldırıp diğerini yiyebiliyorduk.
Evet.
Fazla bile olsa kenara alabilirsin. Burada kenara alabileceğin bir şey yok. Çünkü direkt iç içe.
Ürün tamamen bulanmış.
Musa'da da şöyle bir aksilik oldu. En son sen tekrar tadına baktığın zaman ufak bir kılçık denk geldi.
Kılçık denk geldi. Bir miktarını yutmuş bulundum. <laughs>
Yani ama tabii bunlar mutfaklarda mutfaklarda karşılaştığımız durumlar.
Şu an hala boğazımda. <clears throat>
Tabii ki de olmaması gereken durumlar ama mutfaklarda karşılaştığımız durumlar. O yüzden her zaman diyoruz ki bu tarz filetoları yaparken hissedin, dokunun, bakın.
Evet.
Tam anlamıyla kırmayın mesela e, çıkartırken.
Evet.
Genelde böyle büyük balıkların kılçıklarını çıkartırken kırma daha fazla yaşanılan bir durum. O yüzden keşke olmasaydı ama olabilecek durumlar.
Yani şefim, bu tarz filetolama olaylarında, bu tarz filetolama olaylarında şöyle bir sıkıntı yaşıyor arkadaşlar.
Bu da bir puan kaybı bence.
Ben öğrencilerime de söylüyorum. Diyorum ki göz aldanıyor ama diğer hislerimizle hemen açığı telafi etmek lazım. Elleriyle şöyle bir hissetseler, dokunsalar balığa, orada kılçık olduğunu anlayacaklar. Çünkü kılçık da balığın etiyle aynı renkte. Gözle bakıyorlar, yok diyor, yoluna devam ediyor. Ama halbuki eliyle şöyle bir kılçığın hareket yönüne göre böyle tersine hareket ettirse, tabii ki
Piştiği zaman da bakması bence avantaj. Çünkü piştiği zaman zaten balık kendini topladığı için o daha ortaya çıkabiliyor.
kılçık ön plana çıkıyor.
Ee, onun dışında sos güzeldi aslında. Yani sosunu biraz daha fazla koyabilirdi. Özellikle Fransız mutfağında da aslında lezzet veren şeylerden bir tanesi bence o. Onu bence daha fazla kullanabilirdi. Çok da güzel bir teknikle köpürttü.
Yani kaşıkla almaya çalıştım.
Güzel bir şekilde güzel bir forma sundu.
Kaşığa da gelmiyor.
Şöyle bir şey söyleyebilirim mesela sıcak tabak kullanmasaydı yine aynı ürünü koysaydı daha da az görünürdü bu sefer.
Evet. Evet.
Hiç al- alamazdık tadını bence. O yüzden yine sıcak tabağın bir avantajını daha yaşadı.
Evet.
Bunu ekstradan söylemek lazım ama yani burada tempura yaparken de keza öyle biz ufak bir uyarıda bulunduk.
Evet.
Yani e, dedin ki sen biraz daha koyu yapabilirsin. Aslında ben de çok fazla yaptım bu üründen tempura. E şimdi bu tarz ürünlerin karalahana gibi işte kale gibi ürünlerin dış yüzeyi biraz daha su tutmaz gibi olduğu için yani su üstüne damladığı zaman üstüne kalır mesela.
Böyle buğulu bir buğulu bir yapısı var.
Yağmur yağdıktan sonra dikkat edin bahçede bir karalahana bahçesine üstüne böyle damlalar kalır. E aslında bunu göz önünde bulundurması lazımdı. Biraz da kalın tutması lazımdı. Una batırması lazımdı.
Yani ben Musa'ya orada zaten söyledim.
Evet evet ama o onu yapmak istemedi.
Dedim ki bu dış yüzey hidrofobik, yani suyu iten bir yüzeyi var.
Hiçbir işlem yapmadan onu yaptığı zaman bir de sıvıysa zaten tutmuyor üstünde.
Evet. Yani yapması gereken şey bir miktar unun içerisinde çalkalayacaktı. Fazla ununu silkecekti. Ondan sonra tempuraya batırıp soksaydı o tempura yüzeyine tutunurdu. Ya da
Sıvıydı ama birazcık tempurası.
ya onu zaten söyledim. Ama o an kurtarabileceği bir durum değildi.
Yani yani aslında işte tekrardan üstüne bir un yapıp hemen bir çırpsaydı o anlık yine yapabilirdi ama onu yapmak istedi.
Evet, yine kurtarırdı.
Onun kendi tabağı, bir şey diyemeyiz biz.
Yani çünkü şöyle söyleyeyim.
Biz sadece öneride bulunuyoruz.
Bütün tabağı yapmış, balığı koymuş, üstüne jelini koymuş. Çok güzel bir görsel çiçeklerle de onu süslemiş, üstüne oturtmuş. E ondan sonra en son üstüne kale yaprağını koyuyor. E kale yaprağı tabağın en ön planda olan ürünü. Diyor ki ben ürünleri gizlemeyi seviyorum diyor.
O da onun kendi felsefi düşüncesi, bir şey diyemiyorum.
E, tabii ki.
Ben ben de benim hoşuma gitti aslında.
Çok saygı duyuyorum buna. Onun tarzıdır. E benim de hoşuma gitti. Biraz uğraşın diyor.
Çünkü niye? Yani uğraşın, evet bakın. Bence çok güzel bir üründü.
Güzellikler her zaman yüzeyde değil, bazen zeminin altında da olabilir diyor.
Kesinlikle ben çok sevdim. Ben de keza bu tarz mantık kullanmasını seviyorum tabakta.
Ama en ön planda olan ürünü tekniğinden doğru uygulanması gerekir.
Yani onu aslında doğru uygulayabilirdi. Tabi burada kılçık da keza öyle. Onun aslında iki tane sorunlu ürünü vardı yine.
Kılçıkta. Evet.
E tabi yanında bir de pezik turşusundan bir su verdi.
Evet.
Damak tadımızı ayarlaması için.
Ha, pezik turşusu tuzluydu mesela. Herhalde onunla mı dengeleyecektik? <laughs> Ya içmeseydik?
<laughs> Ya içmeseydik. Ama o da güzeldi.
Evet.
Yine ben de verdim. <laughs> Çok zor oldu ama.
Evet.
Musa seksen beş.
Ben Musa'ya seksen verdim. Musa'nın seksen iki buçuk ortalaması. Eksi on dokuz yapıyoruz. altmış üç nokta beş puana düştü. Fatih'e de yetmiş iki verdim.
Ben de Fatih'e de seksen verdim.
Ortalaması yetmiş altı puanların. Cezai on iki dakikası var. Eksi otuz bir puan.
Üf maşallah.
kırk beşe düştü. altmış üçe kırk beş. Bir zamana kurban giden yarışmacımız daha oldu. on iki dakika. Büyük bir gecikme yani.
Geleceğin şefleri.
Bu yarışma gerçekten benim için çok iyi oldu. Hani burada kendimi gördüm açıkçası. Yani o kırk beş dakikada zorlu bir yemek seçtim.
Gelin bu mutfağa.
Süremiz yetmedi. Tanımadığımız bir mutfak. O mutfağa adaptasyon sağladık. Benim için çok çok iyiydi. Burada kendimi gördüm açıkçası. Ne yapıp nasıl ilerleyeceğim. Gerçekten bu yarışmaya katıldığım için mutluyum ve rakibim gerçekten iyiydi benim için.
Küçük ellerle büyük marifetler.
En azından o lezzeti, o sunumu o dakika içinde çıkaramasak da jürilerin önüne koymamız bile bizim için bir artı, başarı. Ben burada kendimi böyle gördüm ve çok mutluyum. Yani elendim tabii ki. Biraz duygusal bağlar arttı.
Daha çok alaminüt ürünler kullanmak istedim. E, reçetemi de buna göre oluşturmuştum. Süre bana yetecekti aslında. Bir süre cezası da yedim. Bunun nedenlerinden en büyüğü de son dakikaya bırakmak istedim. Fakat bir planlama hatası yaparak aslında amatörce hatalar yaptım kendimce, kendime yakıştırmadım. Fakat yine de beklentim bir tık altında oldu açıkçası. Lezzetler ve tatlar. Her zaman belirttiğim gibi bugünkü yarışmanın bir kazananı bir kaybedeni olmadı. Fatih çok değerli bir isim. Daha iyisini yapabilirdik. Fakat ikimiz için de bir deneyim oldu. Bu şekilde o da çok değerli bir usta, değerli bir şef. Eminim ikimiz de güzel dersler çıkardık. İkinci turda daha fazla risk alacağım açıkçası. Daha kendime yakışan bir tabak oluşturacağımı düşünüyorum.